21 sene AK Parti'ye bütün ailemce oy verdim.
Çiftçiliği de bırakırız.
Artık yazıklar olsun yani.
Ne yaparsa yapsın.
Bu milleti bu kadar perişan etmesine gerek yok. Haram zıkkım olsun. Oyum haram olsun yani hepsine de. Yazık günah ya. Bizim derdimize kim ilgilenecek ya?
Bizim şu hasat zamanı şu mazota verdi, şu şeye verdi.
Şu vekilim gelmese AK Parti'den gelen yok. Ya bir gel vatandaşın derdini bir sor, soruştur ya.
Hasadı kaldıralım da ondan sonra ne yapıyorsa yapar ya.
Vatandaşın bir derdini öğren.
Bizim malımız elimizde ırmağa dökeceğiz.
Kardeşim senin neyin var, ne derdin var?
Irmağa dökarız. Başka hiç arası yok.
Biz artık üretmiyoruz, ekmiyoruz.
Zararlara gitmezsin.
Al buğdasını da alsın başına çalsın. 1000 dönüm arazi ekiyorum. Bak benim buğdayım geçmedi. 15 bin lira masraf ettim. Köyüme geri götürmek zorunda kaldım. 4,5 lira yazıyor benim buğdayıma tüccar. 4,5 lira yazıyor. Ben 15 milyar nakliye verdim, geri götürdüm. Çünkü maliyeti bile değil. 5 bin lira bunun maliyeti. Ben iki traktörüm var. 2 ay boyunca traktörün üzerinden inmedim. Gece gündüz ekinimi, ürünümü ektim. 1000 dönüm arazim var. Şu an 1 milyon masraf etmişim. 600 bin lira masraf çıkarıyor. 600 bin lira değeri oluyor. Ben 400 bin lirayı cebimden mi ödeyeceğim? Emeğimi boş verin benim ya. Ben 400 bin lira bir de cebimden ödeyeceğim. Bankalar şu anda aramaya başladı. Bir ay dediler, 1,5 ay, 2 ayda para yatıyor. Ya parasını geçtim.
Biz niye paramızı yatırmıyor kardeş?
Ürünümüz geçmiyor ki paramızı alalım ya. Yazıklar olsun.
Buradan Cuma günü dedim bunu kim alacak? Bak bizim borcumuzu kim ödeyecek? Finans Banka, Deniz Banka, Ziraata, Tarım Kredi borçlarımız var. Bunları kim, yani buğdamızı kim alacak da bu borçları kim ödeyecek? Devlete mi güvendin diyor. Evet devlete güvendim dedim. Tarım Bakanlığımız yok mu? Yani bir temsilcimiz yok mu dedim. Yok diyor.
Vatandaş devlete güvenmeyecek, kime güvenecek?
İlaç attın mı? Attım ilacı. Gübre attın mı? Attım. Gir dedim çiftçi belgeme, benim çekasa bilgilerime. Sertifikalı buğdamı da attım. Zehirli buğda şeyini attım, ilacımı. Hepsini attım. Şimdi gelmiyor dedim. Yemli alsın, 7'yi almasın, 6'yı alsın, yeter ki bizi buradan dışarı göndermesin, evimize göndermesin. 60 kilometre geliyorum, 60'da geri gidiyorum. Yazık değil mi bize?
Aradığımızda telefonlarımıza çıkmıyorlar. Bir an önce buna müdahale etmesi lazım. Bizim temsilcimiz bunlar. Bunlara biz oy verdik. Seçtik, oy verdik. Ama telefonlarımıza ne zaman aradıysak şu anda hiçbiri cevap vermiyor. Verirse de afra tafra yaparak bize cevap veriyorlar. Ne yapalım diyor. Geçmiyorsa biz ne yapalım diyor. Yani sen ne yaparım deme hakkına sahip değilsin.
Seçilirken de 24 saat değil.
Çözüm üreteceksin. Çözüm üretmek zorundasın. Çünkü sen devletsin. Devlet babadır yani. Evladına kötülük düşünür mü? Ama düşünüyor. Gidiyoruz aradığımızda hiç kimseyi telefona çıkartamıyoruz. Muhalefetin milletvekilini arıyoruz, çıkıyor. Ama kendi milletvekillerimizi arıyoruz. Hükümetin milletvekillerini arıyoruz. Bu arada da hiç cevap veren yok.
Yazıktır ya. Yapmasınlar ya. Yapmasınlar. İnan, inan işler acısı. Bu milletin şimdi tamam bunu yaptık da yeniden bu buğdayı neyle ekecek bu insanlar? Mazotu neyle alacaklar? Gübreyi neyle alacak? Tohum icarı neyle verecek? Bunlara bir çözüm bulsunlar. Bir an önce Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Bölge milletvekilleri çözüm üretsin. Milletin derdiyle dertlensinler, gelsinler. Milletin sorunlarını çözsünler.
Bunların amacı bizi Rusya, Ukrayna. Gidin oraya vatandaş olun, malınızı oradan biz alırız diyorlar. Bize Türk vatandaşlığı değil de demek ki Türkiye'ye karşı ne zaman savaş açacaklarını bekliyorlar. Onlar orada savaştan kaçsınlar, biz burada besleyek Suriyelisi'ni, Afganlısını savaştan kaçıyorlar. Türkiye'de biz onları besliyoruz. Bizim buğdamızı devlet almak zorunda. Biz taş da çıkarsak bu vatanın evladıyız. Mahsul de çıkarsak bu vatanın evladıyız. CHP milletvekilimiz Ulaş Karasu Bey buraya geliyor ofisin önüne. Ama AK Partili, MHP'li milletvekilleri ruhu duymuyor. Yazıklar olsun o milletvekillerine. Ben oyumu verdiysem zehri zıkkım olsun. Çoluğuyla çocuğuyla yemesin. Bunu da Cumhurbaşkanı duysun.
Sivas'ta hasat döneminin başlamasıyla birlikte çiftçimizin çilesi de başlamış durumda. Bir aydır hasadını gerçekleştirmeye çalışan çiftçimiz özellikle buğdayını satmak noktasında ciddi sorunlar ve sıkıntılar yaşıyor. 19 Haziran'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne vermiş olduğu kanun teklifinde Sivas bölgesinin yoğun yağış aldığını ve ekinlerimizde pas hastalığı oluştuğunu ifade etmiştir. O dönem hiçbir önlem almayan yetkililer bugün çiftçimizi ne yazık ki ofisin kapılarında süründürmektedir. Bakın, çiftçimiz bir yıllık emeğinin karşılığını bu yıl açıklanan fiyatlar çok düşük olmasına rağmen girdi maliyetlerine karşın gerekli zamlar yapılmamasına rağmen ofise verememektedir. 8 liraya buğdayını satamayan çiftçimiz 4,5 liraya, 4 liraya tüccara buğdayı satmak zorunda kalmaktadır. 1 kilo buğday, 1 kilo buğday, bir bardak çay etmemektedir. Çiftçimiz borcunu ödeyememekte, ürününü satamamakta, tarlasını yeniden nasıl ekeceğini kara kara düşünmektedir. Bir an önce geçen yıl nasıl standart dışı alım yapıldıysa, geçen yıl ofis tarafından nasıl bu ürünler alındıysa, ölçümler yapıldıysa, şimdi de acilen zaman geçirmeden çiftçimizin bu sorununun giderilmesi gerekmektedir. Çiftçimizin, Sivas'taki çiftçimizin bu sorunu giderilmediği takdirde çiftçimizin bir daha tarlasını ekecek durumu kalmamıştır. Mazotun 40 TL, gübrenin 20 bin lira olduğu bir dönemde 4 liraya buğday satmak vicdansızlıktır, ahlaksızlıktır.
Ofislerin duvarında ofisler çiftçinin kara gün dostu yazmaktadır. Bugün çiftçinin yanında olmayan ofislere zaten kaliteli buğday üretildiğinde çiftçinin de ofise ihtiyacı olmayacaktır, yoktur. Şu buğdayın kepekten daha ucuz fiyata satılması vicdanlara sığmamaktadır.
Burada Ulaş Karasu milletvekilimiz geldi, bizi ziyaret etti. Biz her gün burada ofiste bir sürü şikayet alıyoruz. Standart dışı buğdayı almasını kaç defa dile getirdik.
Dağ taşı tarla var, her tarafı ekin diyordu, ektik.
Bölgemizin milletvekillerinin hepsini aradık. Aradık ama hiçbir şeye ulaşamadık. Geldik gittik, geldik gittik, söyledik, bütün rapor halinde bildirdik. Standart dışı buğdaylarımızı alın. Bir kilo buğdayımız bir çay parasına, bir ekmek parasına etmiyor. Etmiyor. Kimi aradıysak dertlerimize çare bulamadık. Ve buradan bölge milletvekilimiz Ulaş Karasu Bey çağırdık ve geldi, bizi ziyaret etti ve dertlerimizi anlattık. Anlattığımızda da sorunlarımızı söyledik. Sorunlarımıza bize çare bulmasını istedik. İşte burada çiftçilerin dertleriyle dertlenmeyen milletvekilinin burada bizim ofis zamanı mahsulünü satarkene bunlara çare bulmayan, dertlerine çözüm bulmayan milletvekillerinden bizim sözlerimize, bizim bütün şikayetlerimize çözüm bulmasını istiyoruz. Burada bizim sözlerimize kulak asmasınlar. Kulak asarlarsa bu milletin de kulak asma zamanı gelir inşallah. Şimdi bir an önce çözüm istiyoruz, çözüm. Yani söz değil, çözüm. Bu milletin malının alınmasını istiyoruz. Ucuz olsun, ucuz olsun ama devlet alsın. Biz burada çok büyük mücadele ettim. Dedim ki tüccarın burada mal almayın. Ha, tüccarın burada mal almayın. Bizim orada kantarımız vardı. Kantarımızla beraber tarttık. Bir sürü insanlar diyor ki burada dediği kelime anlaşmalı. Tüccarla anlaşmalı. Efendim tüccarla anlaşmalı da kimi kime şikayet edeceğiz? Kimi kime şikayet edeceğiz? Buradan tüccarla anlaşmalı diyor, geçmiyor diyor, tüccara yıkıyoruz aynı mahsulü diyor.
Tüccar getirip ofise yıkıyor.
Tüccar getiriyor ofise yıkıyor diyor. Kime ne diyeceğiz? Bunlara çözüm bulsunlar. Çözüm bulunmasını istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza bölge milletvekillerinin hangisini ararsak arayalım cevap vermiyorlar bize. Evet. Verseler de bir çare bulmuyorlar. Evet. Bu Cumhurbaşkanımıza söylüyoruz, diyoruz ki buradan sesleniyoruz. Bu milletin derdine çare bulsunlar.
Derdine bu çözümlerine ya inan ki insan üzülüyor. Yani üzülüyor. Bir kilo buğday satıp da kaç kilo buğday satıp da 1 litre mazot alacak? He? 10 litre. Yani en kötü zamanlarımızda bile 3 kilo buğday sattığımızda 1 litre mazot alıyorduk. Şimdi yeniden 23 bin liraya, 22.500 liraya bir ton gübre alacak. Tamam, bu seneyi atlattık. Yeni ürünü nasıl ekeceğiz? Sürdürülebilir bir çiftçiliği nasıl yapacağız? Neyle yapacağız? Nasıl yapacağız? Şimdi bunlar çözüm istiyoruz. 5 tane milletvekilimiz var. 4'ü nerede? 4'ü nerede? Soruyorum size yani, yazıktır ya. Yapmasınlar. Bu vicdanlar, bu insanların vicdanları inan ki bunları götürür. Yani buraya seçildik diye biz bağırıyoruz, çağırıyoruz ama biz kendi sorunumuz değil. Bu milletin sorunu, hepimizin sorunu. Tarım ildeki insanlar, mühendisler ne duruyorlardı bu kadar hastalık vardı? 300 tane yakın tarım mühendis var. Burada tarım ilçede 15-20 tane. Biz söyledik diyor. Neyi söyledi? Hangi çiftçiye söyledi burada? Soruyorum size. Hangi çiftçiye söyledi? Ne için, hangi hastalık ne kadar zarar getirdiğini kime söyledi? Soruyorum size. Söylemediler. Tarım ildeki ve tarım ilçedeki mühendisler ve çalışanlar hiçbir görevini yapmıyorlar.
Araziye çıkmıyorlar.
Arazinin ne olduğunu bilmiyorlar. Efendim yaptık. Umumi olarak yapaydık. Böyle bir ürünün zayıf olacağını söylüyorlardı da biliyorlardı. Neden bizi uyarmadılar?
Niye tedbir almadılar?
Neden bizi uyarmadılar? Soruyorum size. Yani bu kadar zarar, bu kadar ziyanı kim tespit edecek? Bir de şunu söylüyorum. 7000 kusur liraya geçen sene buğday alındı. 2 senedir ki. 4300 liraya fabrikalara verdiler. Şimdi de 6'ya alsınlar, 1000 lira devletten destek versinler. Yazıktır bu millete ya. Evet. Yazıktır. İnsan bu kadar vicdanı sızlıyor ya. Allah'tan korkar insan ya. Biz şu ürüne bakın. Benim borcumu neyle ödeyecek bu millet? Mazot parasını neyle ödeyecek? Kirayı neyle ödeyecek? Şu buğdaya bak ya. Allah'tan korkar. Geçen yıl bu buğday birinci sınıf olarak geçiyordu ya.
Şu an bu benim buğdayıma geçmez diyor. Ya yazıklar olsun. Dağı taşı ekin diyorlardı. Dağı taşı ektik. 1000 dönüm arazi ekiyorum ben. Şu anda satacağım ürün benim 600 bin lira para tutuyor. 600 bin liraya ben 1 milyon masraf etmişim. Nasıl ödeyeceğim borcumu? Bankalara borcum var. Dağı taşı ekin diyorlardı. Hani alan yok ya. Şu nur gibi buğday geçmiyor ya. Nasıl geçmez ya? Yemliği al kardeşim. Alamıyorsan yemliği al ya.
Ya niye yemliği alsın kardeşim? Ukrayna'nın, Rusya'nın burası getirmesin, beni buğdamı alsın ya.
6 milyar veriyorlar, kamyon tutuyor.